Said Nur zindanları nur, gönülleri nur eyledi. Nice azılı katiller, Bediüzzaman Hazretleri ile hapishanede tanışanlar, nice azılı katiller, nice nizam ve ırz düşmanları bu iman abidesinin karşısında eridiler, sanki yeniden yaratıldılar. Hepsi halim, selim müminler haline, hayırlı vatandaşlar haline geldiler. Sizin hangi mektebiniz, hangi terbiye sisteminiz bunu yapabildi, yapabilir? Onu diyar diyar sürdüler ve diyar diyar sürülmesinin yirmi sekiz sene süren hapis ve sürgün hayatı Barla'yla başlamış. Unutulsun, gözlerden uzak kalsın diye yolu bile olmayan, bugün yolu var gittiğimizde ama o yıllarda yolu bile olmayan, arada Marmara Denizi büyüklüğünde belki bir büyük deniz var, Eğirdir Gölü, yolu bile olmayan, kayıkla geçilebilen Barla'ya sürgün ediyorlar. Bütün kapılar üzerine kapatılırken o yüzünü Allah'a çeviriyor ve alemi İslam'a indirilen darbelerin ruhuma indirildiğini hissediyorum diyor. İşte ruhundaki bu kıvranma, bu sızlanma, alemi İslam'ın derdini hissetme bir Risale-i Nur külliyatı gibi bir hazinenin doğmasına, meydana çıkmasına vesile oluyor.